Herkese merhaba. Bugün Enigma Catalyst'ten bahsedeceğiz. Enigma Catalyst, kripto pazarına odaklanmış tüccarlar, data sahipleri ve yatırımcılar için bir platform. Catalyst herkesin kendine ait fon ve sınırlarını belirleyerek önümüzdeki finansal sistemin yaklaşan rönesansına katılmasını sağlayacak bir güçtür. Enigma olarak veri paylaşımını, paylaşım şeklini, toplama şeklini ve değerlendirme şeklini yeniden para kazanılacak şekilde nasıl üst düzeye çıkaracağımızı düşünüyoruz. Bunun için Enigma pazarının protokolünü ve pazarda uygulanacak uygulamayı oluşturuyoruz. Burada Enigma'nın özelliklerinden bahsedeceğim. Nicel araştırma araçları, kripto verilerine hızlı bir şekilde erişmek ve kazanan ticaret stratejilerini dizayn etmek, test etmek ve hassaslaştırmak için Python, SDK'yı yerel olarak ya da web tabanlı bir IDE kullanın. Veri pazarı, belirli zincir ekosistemi için bir veri kreatörü, veri tüketici veya her ikisi olarak merkezi olmayan veri pazarımıza katılın. ECAT tokenleri karşılığında kripto yatırım verilerini sağlayın ve veri kaynaklarına abone olmak için tokenleri harcayın. Makine tabanlı yatırım, belirli zincir ekosistemi için bir veri kreatörü, veri tüketici veya her ikisi olarak merkezi olmayan veri pazarımıza katılın. ECAT tokenleri karşılığında kripto yatırım verileri sağlayın ve veri kaynaklarına abone olmak için tokenleri harcayın. Ayrıca güncellemelerden haberdar olmak için Enigma Catalyst'in haber alanına kaydolabilirsiniz. Buraya mail adresini yazarak subscribe butonuna bastıktan sonra güncellemelerden haberdar olursunuz. Kripto varlıklar için ölçeklenebilir, merkezi olmayan algoritmik ticaret platformu, buna Enigma deniyor. Ayrıca burada atomik değerlerin değişimi, Catalyst herhangi kapalı bir zincir ödeme ağları arasında anında güvenle kripto para varlık alışverişine izin verir. Açıktır. Catalyst herhangi birinin pazara finansal veri sunmasına ve bu verileri kullanan algoritmik ticaret stratejileri oluşturarak tüketmesine olanak tanır. Güvenlik, evrensel bir veri pazarının en büyük anahtarı güvenliktir. Pazardaki katılımcılara ve platformun istikrarına güvenmektir. Enigma'nın teknolojik avantajı, açıklığını koruyarak böylesine güvenli bir veri pazarı oluşturma kabiliyetidir. Ayrıca teknoloji hakkında daha detaylı bilgiler için Catalyst platformunun white paper'ına, Enigma veri pazarına white paper'ına ulaşabilirsiniz ve merkezsiz yapısına buradan bakabilirsiniz. Bunları ben detaylıca anlatmayacağım.
Takımdan bahsedecek olursak Guy, kurucu ve MIT'de 10 yıl üzerinde yazılım geliştiricisi olarak çalışmış bir kişi. Can Kısagün, kurucu ve ürün sorumlusu şef. Thor, büyüme ve pazarlama uzmanı. Victor, 15 yıllık uzman deneyimli yazılım mühendisi. Connor, yazılım mühendisi ve MIT'de bilgisayar bilimci. Burada destekçiler var. Kısaca anlatacağım bunları. Destekçiler Profesör Alex, MIT'nin direktörü. Jacob, Nerd Wallet'in kurucusu. Justin, eski direktör. Quantopia'nın eski direktörüymüş. Matev, Two Sigma'nın eski yazılım mühendisi. Bill Abra'nın <clears throat> kurucusu. Bill adlı kişi Abra'nın kurucusu. Josh, Circle'da hazine ve ticaret sorumlusu eski başkan yardımcısı. Mael, Glois Capital'in kurucusu. Kevin, Glois Capital'in kurucusu ve Kraken'de görevli bir kişi. Ayrıca katkıda bulunan kişiler Ben Carroll, Rodrigo Gomez ve Abhishek Bunia. Burada ise Enigma'nın ortakları, destekçileri, firmalar var. Floodgate, Flybridge, Converge, Heroic Ventures, Digital Currency Group ve Massachusetts Institute of Technology. Yine aynı şekilde burada Enigma'nın medyası, hangi medyalarda çıkmış diye. Örneğin Bitcoin.com'da, Bitcoin'de, Coindesk'te, Fast Company'de. Buralarda Enigma hakkındaki blog yazılarını okuyabilirsiniz. Yani şirket reklam için para ödemiş. Bence bu iyi bir şey. Daha detaylı bilgi için Twitter, blog, Reddit, Slack, Telegram, GitHub veya buradan ekibin iletişim adresine ulaşabilirsiniz. Burada bir mail açıldı. Lanet olsun buna. <laughs> Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bunlar Enigma'nın resmi hesaplarıdır. Sanırım yeterli anlattıklarım. Burada bahsedildiği üzere token satışları 21 Ağustos 2017'de başlayacakmış. Tokenler 21 Ağustos'ta satılmaya başlanıyor ve tokenlerin %50'si satılıyor. %25'i Catalyst Community'si, yani kurucuları, bilmem nesi, ekibi, tanıttığı kişiler. %25'i de Enigma takımı ve destekçiler için.
ICO'dan kazanılan gelirlerin %60'ı teknolojiyi geliştirmek, %15'i blok zinciri araştırmaları için, %10'u market ve pazarlama için, %10'u operasyonlar için, %5'i ise legal yani hukuksal ve yönetimsel harcamalar için. Bahsedildiği üzere MyEtherWallet kullanılacak. Yani ERC20 tokenlerle uyumludur. Dediğim gibi benim anlatacaklarım bu kadardı. Fazla fazla anlattım. Daha detaylı sorularınız varsa YouTube adresimden bana ulaşabilirsiniz. YouTube adresim burada. Herkese teşekkürler.